31 Mart 2024'te Silivri halkı bize büyük bir sorumluluk ve onurlu bir görev verdi. Bir yıl önce sizlerin güveni ve desteğiyle çıktık bu yola. Bu yol sadece asfaltla, taşla, betonla değil, dayanışmayla, umutla, inançla döşendi. Bu kentin sokaklarında yürüyen her çocuğun, her emeklinin, her annenin, her gencin sesi olmaya çalıştık. Derdimizi bilenle omuz omuza, geleceği düşünenle yan yana çalıştık. Birlikte hayal kurduk, birlikte emek verdik, birlikte başardık. Çünkü biz biliyoruz, bir kenti geleceğe taşıyan sadece yapılan işler değil, birlikte atılan adımlardır. Şimdi sizlerle Silivri için geçen bir yılın emeğini, alın terini ve kazanımlarını paylaşıyoruz. Çünkü biz bu yola gönlümüzü koyduk ve inanıyoruz. Silivri birlikte güzel. Göreve geldiğimizde sadece temeli atılmış olan Gençlik ve Kültür Merkezi'nin kaba inşaatını tamamladık. Şimdi İBB ile işbirliği içinde ince işçiliğini tamamlayacağız. Yıllardır risk taşıyan Körfez Kent Köprüsü'nde çalışmalara başladık. Eski sanayi üst geçidi yeniden hemşehrilerimizin hizmetinde. D100 yan yol asfaltını yeniledik, ulaşımı rahatlattık. Viyadük altında hem yaya geçidini hem de peyzaj alanlarını düzenledik. İSKİ ile birlikte 1.6 milyar liralık altyapı yatırımlarıyla Silivri'yi geleceğe hazırlıyoruz. Selimpaşa Kocadere Deresi'nde taşkın riskini bitirdik. Araptepe'de sağlıklı ve güvenli içme suyu altyapısı kuruyoruz. Bereketli topraklarımızdaki kaçak ve ruhsatsız 120 yapıyı yıkarak tarım alanlarımızı koruduk. 120 sokak ve caddede 22 bin ton asfalt, 151 sokak ve caddede 100 bin metrekare parke taşıyla Silivri'nin yollarını yeniledik, ulaşıma konfor kattık. 15 bin haneye ücretsiz ayçiçek yağı desteği sağladık. 6 bin çocuğumuza 12 bin parça bayramlık ulaştırdık. 3000'den fazla vatandaşımıza 43 bin parça giysi desteği verdik. Hiçbir çocuk okula aç gitmesin diye 2500 çocuğumuza her hafta kahvaltı paketi ulaştırdık. Aşevimizde her gün 1000 kişiye sıcak yemek sunuyoruz. Günaydın çorbasıyla öğrencilerimiz her sabah güne içleri ısınarak başlıyor. Kimseyi geride bırakmamak için 1600 dekar alanda ektiğimiz buğdaylardan elde edeceğimiz unları hemşehrilerimize ücretsiz dağıtacağız. Mimar Sinan Mahallesi'nde çalışan annelere nefes, çocuklara sıcak bir yuva diyerek İBB ile yeni kreşlerimizi hizmete açtık. Değirmenköy'de yıllardır beklenen kreşi hayata geçiriyoruz. 8 okulumuzda yenileme çalışmalarıyla daha konforlu eğitim ortamı sunduk.
Eğitim Akademisi'nde 200 öğrenciyi geleceğe hazırlıyoruz. 750 TL olan öğrenci desteğini 1000 TL'ye çıkardık. TYT, AYT, YDT ve MSÜ sınav giriş ücretlerini Silivri Belediyesi olarak karşıladık, gençlerimizin hayallerine bir adım daha yaklaşmaları için yanlarında olduk. Büyük Kılıçlı'da çocuklarımız için bir etüt merkezi, Ortaköy'de evlatlarımız için modern bir kütüphane kurduk. Çünkü biz geleceği bilgiyle inşa ediyoruz. 27 park ve yeşil alanla, 19 spor sahasıyla çocuklara, gençlere ve ailelere nefes alanları açtık. Güvenli Parklar projemizle parklarımızı 7 gün 24 saat kamera sistemiyle izliyor, çocuklarımızın huzurla oynayabileceği alanlar oluşturuyoruz. Yıllardır atıl kalan Çeltik Çamlık alanını Silivri'ye bir sosyal tesise dönüştürüyoruz. Yoğurtçu Meydanı artık daha ferah, daha canlı. Yeni mahalle muhtarlığını kendi mahallesine kavuşturduk. Yanına da gazilerimize saygı ve vefa borcumuzun bir nişanesi olarak Gazi Evi hazırladık. Emeklilerimizin yaşamını kolaylaştırmak, hak ettikleri saygı ve huzuru sunmak için iki ayrı noktada emekli lokali projemizi hayata geçirdik. Adil, erişilebilir ve onurlu yaşam alanlarıyla büyüklerimize verdiğimiz değeri hizmetle gösteriyoruz. Silivri Kent Lokantası'yla sağlıklı ve uygun fiyatlı yemeğe erişim artık bir ayrıcalık değil, herkesin hakkı. Silivri'de ilk kez uygulamaya başladığımız HPV aşısıyla kadın sağlığı konusunda tarihi bir adım attık. Mobil belediye ekiplerimizle hizmeti vatandaşın ayağına götürüyor, her mahalleye eşit hizmet ulaştırıyoruz. Daha önce hiç yapılmayan şenlik ve festivallerle Gümüşyaka, Çanta ve Gazitepe'ye neşe getirdik. 80 bin vatandaşımızı kültür, sanat ve spor faaliyetleriyle buluşturduk. Silivri'nin her köşesine yaşamın rengini taşıdık. Silivri'nin bereketli topraklarına hak ettiği değeri göstermek için başlattığımız Tarım Ar-Ge çalışmalarımızla zeytin ve üzüm üretimine başladık. 4000 dönüm arazide yürüttüğümüz tarım faaliyetleriyle toprağın bereketini gün yüzüne çıkardık. Geride bıraktığımız bir yılda sadece projeler üretmedik. Güven inşa ettik, umut büyüttük. Silivri'nin her mahallesinde, her sokağında, her kalbinde birlikte var olduk. Çocukların gülümsemesinde, gençlerin hayallerinde, büyüklerimizin duasında iz bıraktık. Ama bu bize yetmez. Çünkü daha yeni başlıyoruz. Biz biliyoruz ki yolumuz uzun, heyecanımız yüksek. Silivri için daha yapacak çok işimiz var. Önümüzde Silivri'nin yarınları, çocuklarımızın geleceği var. Ve biz ilk günkü inanç ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz.
Omuz omuza, yan yana, aynı sofrada, aynı hedefte buluşacağız. Üreteceğiz, paylaşacağız, büyüyeceğiz. Çünkü biz bu kente gönül verdik ve inanıyoruz. Silivri birlikte güzel.